Evet kıymetli dostlarım, geldik anlamlarına göre cümleler. Şimdi anlamlarına göre cümlelere baktığımız zaman bir soru cümlesi var. Neden gelmiyorsun? Neden gitmiyorsun? İki, ünlem cümlelerimiz var. Eyvah, bunu ben mi yaptım? Bunu zaten biliyoruz. Soru, ünlem cümlelerimiz var. Eyvallah ya da şart cümlelerimiz var. Çok çalışırsan sınavı kazanırsın. Anlam cümlelerinde soru cümlemiz var, ünlem cümlemiz var, şart cümlemiz var. Ama en önemlisi olumlu cümlemiz var. Bir de olumsuz cümlemiz var. Soru da asıl buradan geliyor zaten kıymetli dostlar. Bak. Hatta olumlu ve olumsuz cümleleri bize şöyle veriyorlar. Biçimci olumlu, anlamcı olumsuz, anlamcı olumlu, biçimci olumsuz. Bir defa şunu söyleyeyim. Olumlu cümlelerde eyvallah ama olumsuz. Eğer cümlede yok, değil, mema veya mez, maz bunlardan birini görüyorsanız o cümle biçimce olumsuzdur. Anlamına bakmıyorum bak, biçimce olumsuzdur. Ama bunlardan biri yoksa biçimce olumludur. Başlıyoruz. Mesela Önay tecavüze uğradı. Tövbe bismillah. Aker inşaata götürüldü. Allah'ım yarabbim. Aker öldü dedim. Şimdi şu üç örneğe bakacağız. Hocam bunlar ne biçim örnek diyebilirsiniz. Neden? Önay tecavüze uğradı. Beter olsun kör olmayasıca. Şener inşaata götürüldü. Gidecek. Beter olsun. Aker öldü. Bence en namuslu olan ölmek. <laughs> O ayrı mesele. Şimdi niye bunları verdim? Bir defa şunlardan biri var mı? Yok. O zaman bu üç cümlede ne diyeceğim? Biçimce olumlu. Peki anlamca nasıl? Anlamca. Hocam inşaata götürülmek kötü bir şey. Tecavüze uğramak kötü bir şey. Ölmek en kötüsü hocam. Hayır. Aa seni küçük şapşik. Tabii ki de hayır. Neden? Anlamca da olumlu. Sınavda bir sorsalar Türkiye'nin yarısını döker aşağıya. Eylemin kötü olup olmadığı umrumuzda bile değil. Asli olan şey şu.
Eylemin gerçekleşip gerçekleşmediği. Önay tecavüze uğradı mı? Uğradı. Şener inşaata götürüldü mü? Götürüldü. Aker öldü mü? Öldü. En kötü olay bile olsa gerçekleştiyse anlamca olumludur. Al notunu. Ama Aker ölmedi deseydim biçimce olumsuz, anlamca da olumsuz. Niye? Eylem gerçekleşmedi çünkü. Gelelim şuraya. Seni sevmiyor değilim. Değil var. Bir defa bu biçimce olumsuz. Ama seni sevmiyor değilim derken ne demek istiyor? Seni seviyorum. Anlamca olumlu. Yani bir eylemin gerçekleşip gerçekleşmediği için bakarız. Eylem en kötü olay da olsa gerçekleştiyse anlamca olumlu. Biçimde bunlara bakıyorum. Anlamda gerçekleşip gerçekleşmediğine bakıyorum. Ama böyle bir şey gelirse zaten biçimce olumsuz, anlamına göre de değerlendiriyorum. Mesela siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz derken burada olumsuzluk eki yok. O zaman bu cümle biçimce olumludur. Ama ne demek istiyor aslında sana bilemezsiniz. O zaman bu cümle biçimce olumlu, anlamca olumsuzdur kıymetli kardeşlerim. Seviyorum sizleri. Haydi üçüncü videoya geçelim. Bakalım orada neler var.